Sevgili İznikliler, sevgili kendini İznikli hisseden dışarıdan gelmiş misafirlerimiz. Şimdi çoğu yerde görmüşüzdür. Birinci geleneksel diye başlarlar. Biz o hatayı yapmadık. İnşallah bundan sonra ikinci gelenekselle bu işi daha ciddi, hatalarımızı görerek güzel bir festivale dönüştüreceğiz. Buradaki amacımız İznik'te, Bursa'nın ilk yaban mersini dikildiği yerde neresi olduğu, hangi bölge olduğunu size göstermek. Şu anda Bursa'nın bildiğim kadarıyla 550 hektarla en büyük dikim alanına sahip bir bölgedesiniz. Bölge aynı zamanda Çandarlı merkez olmak üzere hem kırsal turizm merkezidir hem de hayvancılıkta bir merkezdir. Biz İznik Belediyesi olarak elimizden gelen her türlü desteği bölge halkına, muhtarlarımıza veriyoruz. Eğer hatalarımız olduysa eksiklerimizi bize söylemenizi rica ediyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Şöyle tanıtacaksanız yer verebiliriz.
Olsun da kıyaslama yapalım.
Tamam.
Burada nemi kaybetme.
Ondan da bir tane daha yap. Sebep oldu yani.
Muhtar şöyle gel.
Evet, buradayız.